Betül bizim resmini çek be.
Bir dakika. Sonra anne.
Ne yapıyorsun? Meşhur oldunuz ha. Bir anda öyle. Hayır öyle.
Tamam.
Ay bir dakika.
Sana atarım bunu.
O kim ki o?
Atarız hadi.
Aha.
Geç çek.
Tamam başlayabiliriz.
Pardon.
Evet teyze göremiyor. Lütfen önünden kapatmayın teyze.
Ya bir dakika Ayşe teyze ama. Ya bir dakika Ayşe teyze. Ayşe teyze çıkar mısın?
Kurdele evet.
Burada herkes hoş geldiniz diyoruz.
Ya abi dedi ya öyle o dediler de teyze.
Ha bilmiyorum ki.
Şunları bir takalım.
Duayı
Yok da dua yapacağız daha. Dur.
Bilal hiç kıpraştırma.
Bu tarafa bakın kızlar.
Mehmet Bey gel, Mehmet Bey, sen
Duayı sen
Ya ama-
duayı Mehmet Bey yapacak. Ben sadece şey yapacağım. Yüksükleri takacağım.
Takacağım. Kaçacağım.
Hayırlı olsun diyeceğim. Ondan sonra şey yapacağım.
Baba.
Kesme işlemini de Fatih Bey yapacak.
Hangisinden
Kesme işlemi Fatih Bey'denmiş. Kurdeleler.
Sağdan bir başlayalım.
Daha kesilmeyecek mi? Takacak sadece.
Peki Allah hayırlı versin.
Ayşe teyze çıkar mısın?
Sen hangisini takarsan o oluyor. Problem yok.
O kimin?
Yok yok.
O kimin Tuğan baba? Dayımın değil mi?
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Ama onu
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Samanya geldi
Öyle mi?
Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Dayısı.
Peki.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi ülkemizin güzel başkenti Ankara'da şu güzel nezih ortamda nezih insanların önünde nişan töreni için bulunmaktayız. Ya Rabbim inşallah sonuna akıbetine hayır eyle ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim bu yolda çıkacak görünmez kazalardan, belalardan, özellikle fitne ve fesatlardan bu iki kardeşimize muhafaza eyle ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim inşallah senin emrin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sözü gereği evlenmek için yola çıkıldı. Ya Rabbim sen evlenenlere yardım edersin ya Rabbim.
Amin.
İnşallah bugün de herkese yardım eyle ya Rabbim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet.
Kaydettim. Çık Bilal. Ben şu an videodayım, hiçbir şey yapamam.
Arkadaşı Uğur.
Ya anne bir çıkar mısın?
Baba bir versene.
Ayşe teyze önüme geçtim. Bir çıkar mısın ama?
Gel buyur şöyle gel. Başörtü sen mi alacaksın?
Babamın yanına geçmek istiyorum.
İstersen kesmeden şöyle bir baksınlar. Ha.
Ya
Bir dakika şöyle. Pardon.
Ha, çek. Ha, sen kameraya mı çekiyorsun?
Ama böyle toplu.
Evet, şöyle bir de protokoller.
Tamam.
Tamam mıdır hocam?
Tamam.
Bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle.
Bir dakika.
Öyle istersen baksınlar.
Allah hayırlı etsin. Aşk bir gün biter. Her şey saygıda. Saygı bittiği zaman her şey biter. Tamam mı?
Hayırlı
Allah hayırlı etsin.
Biraz. Tamam abla bir yere geç.
Ya sana ne?
Sana gelmez. Tamam tamam.
Bilal. Çıkar mısın?
Ayıp olur oğlum, biraz geriden şuradan bakalım.
Gel abi otur. Tamam çek resim beraber çekin. Çocuklar az geri gelin bu tarafa.
Yerine geçti.
Geç anne geç.
Ben yapayım mı? Ayşe yardımcı olsun.
Sen de şurada yana kay. Aynı video Betül yana kaysın.
Ya hayır. Ben
Resim, baba gelsene resim almadık.
Resim mi?
Evet sen de geç Evet ya, hiç sormayın.
Baba bayağı heyecan yaptı canım. Resim yaptı yani.
Şimdi ben takarken resim almadım mı kızım? Tamam işte o zaman.
Olsun bir de ailece alacak.
Ha başka.
Şöyle senin yanına alalım. Gelinin yanına alalım.
Bilal'cim çıkar mısın? Tamam mı?
Sen şöyle geç.
Bak canım sıkma benim ha. Dayak yiyeceksin.
Ya hayır.
Siz de alalım.
Evet, bütün anne babalar bir arada. Maşallah maşallah diyelim.
Arkaya doğru. Ayşe teyze bir arkaya doğru gelir misin?
Anneanne gelmedi. Niye çağırmıyorsunuz anneanne?
Bir dakika anneanneyi alacağız. Ortaya alacağız onu.
Ortaya.
Dayı.
Sadece buna bak.
Gel anneanne. Anneannem şu ikisinin arasına gir istersen.
Anneanne heyecanla bekliyor zaten.
Evet. Anneanneyi araya alın. İki ya da arasına alın.
Anneanne geçsene.
Anne. Yana kayar mısın? Aa, Betül'ün kafası. Başka sakın bozmayın.
Betül biraz daha.
Güzel oldu.
Betül gider misin şu tarafa? Eğil ama gerçekten.
Arkadaşlar
Tamam şimdi çekilin. Kim geliyor sırada?
Sen varsın herhalde.
Ben mi varım? Akif Bey biz varmışız. Benim şu fotoğrafımı alın. Biz varmışız. Babam.
Onunla bir sene.
Önümden ya.
Ben önde değilim ki.
Çek Tuan'la. Emre. Öyle de çekilin. Güzel
Bir dakika. Anne.
Arkaya geç ya da yani.
Şunu al. Yok şunu al.
Çaprazdan. Güzel.
Şu Betül'ün bir kolları olmasa. Cheese değil.
Tamam.
Tamam mısın?
Güzel aldık. Pozunu
Tebrik ederim.
Ben hala videodayım Orhan abi. Hala videodayım ben.
Tamam en güzelini yapıyorsun abicim.
Devam ediyorum.
Seninki video olsun. Full video olsun.
Oluyor. Oluyor.
Şimdi resim
Ayşe şimdi şey yapın çekilin.
Sen ben nasıl çekeyim? Şunu şey Orhan.
Emre çekiyor musun paşa?
Çekerim.
Efendim sen şu
Yalnız o Sen de geleyim.
Dur dur ayar yap. Ben Emre'yi de istiyorum. Sen
Emre ver bakayım. Sen geç ben çekeyim.
Sen Orhan abi.
Sen bırak bana.
geç geç. Olmaz sen de geç.
Geç bakalım.
Tuğan da sen de geç.
Şu an nerede?
Önde dur sen önde ha.
Görüneyim.
Çekeyim mi?
Çekebilirsin bence çek.
Bakıyoruz değil mi?
Gülümsüyoruz değil mi?
Bir dakika. Dur. İlk bana.
Ya bunu otomatik
Fotoğrafımız canım.